Abi şunun üstünden çıkın, öyle çekmeyin. Yapmayın, buradan kaldırın kaldıracaksın. Abi bunun üstüne şuraya bası yapmayın. Olmasın.
Komple gidiyor abi, aşağıya gidiyor. Kesersen de kırarsan da kayar.
Evet. Gelsin kesme ayırma diyorum ya.
Bak, iki tane kesme ayırmayla karşılıklı
şuradan ayırıcıyla şuradan kaldıralım. Altını tahkim edelim.
destekleyelim,
Evet.
Kapıyı boşa çıkarıp kapıyı alalım, sonra zaten
az önce kaldıracak yer açın.
Hidrolik kesme ayırma. Muhammed. Hidrolik kesme ayırma var.
Beyler o ön taraftan başı var. Fazla toprak oynatmayın o tarafta bak.
Az geriye müsaade.
Rıza Bey apartmanından 33 saat sonra Ahmet amcanın kurtarılmasını sağladı.
Evet.
Neler oldu? Nasıl? Neler yaşandı enkazda?
10 kişilik ekiple çalışma yapıyorduk. Saat gece 1.30 civarı. Kapı vardı yerde. Onu havaya kaldıralım dedik. Oradan kaldıralım diye. Ve bir temas ettik. Baktık canlı. Hemen sorduk kendisine nasılsın diye. İyiyim şu an dedi.
Sana ilk sözü ne oldu?
İsmini sorduk. Ahmet dedi. Başka da bir şey demedi. Şimdi yüzü koyun yatıyordu. Pek konuşamadık.
Oradan nasıl çıkarttınız peki?
Oradan Afet ve Umke'yi çağırdık. Orada daha çıkarmadan serum falan bağladık. Daha sonra da sedye ile hep beraber çıkardık.
Enkaz altında serum bağlandı. Enkaza ilk müdahalesi enkaz altında yapıldı o zaman.
Evet, enkaz. Kapıyı kaldırınca zaten olduğu gibi çıktı. Hani orada bir sıkıntı yoktu. Şu an vardiyalı çalıştığımız için herhangi bir sıkıntı yaşamadık. İşte molozların kaldırılması biraz sıkıntılı oluyor.
Cuma akşamı saat 8-9 civarında hemen biz burada Emre Apartmanı'na biz hemen intikal ettik. Orada gece saat 2-2.30 civarında hemen bir enkaza girdik. Çalışma fırsatımız oldu. Altar bizi 3-4 yerde uyardı. Fakat enkazın kum gibi dağılımından dolayı çok fazla bir ulaşıma sahip olamadık. Direkt ertesi gün havladığı yerlerden sonuç alabildik. Altar'la beraber çalışıyoruz. Yüzümüzü güldürüyor sağ olsun. Dediğimiz gibi Elazığ'da da konuşmuştuk. Altar biraz özel bir köpek. 2 senelik sürecek eğitimlerini 4 ayda bitirdi. Evet, burada da devam ediyoruz. İnşallah böyle şeyler başımıza gelmesin. Tabii ki temennimiz o ama gelince de biz hazır olmak istiyoruz.
En son ne zaman sinyal aldı Altar?
En son dün saat 2-2.30 civarında falandı gündüz.
Şu anda depremin olduğu zamandan bu zamana kadar 40, 43 saatlik bir süre geçti. Zamanla yarışıyoruz. Biz depremi duyar duymaz tüm Türkiye'deki arama kurtarma ekiplerimize ve afet yönetimi koordinasyonunda çağrıda bulunduk. 60 ilimize çağrıda bulunduk. Şu anda 32 ilimizden 287 arama kurtarma ve afet yönetimi arkadaşımız sahadalar. Burada bulunan binalarda 136 arkadaşımız vardiyalı olarak devamlı yer değiştirerek çalışıyorlar.